Boncuk dünyasına sıfırdan giriş yapıyoruz. O kadar çok nasıl öğrenebilirim sorusu geldi ki kendi minik nasıl boncuk işlenir serimi başlatmak istedim. Bu işin uzmanı olduğumdan da değil kesinlikle. Aksine çok hata yaptım ve bilmediğim için buradayım. Beraber öğrenelim diye. Ben bu süreçte sizden çok yardım aldım. Belki yorumlarda siz de bu eğitimin bir parçası olmak istersiniz.
İlk bölümümüz malzemeler. En sık duyacağınız boncuk türleri kum boncuklar. Bunlar küçük, tek tip boyda ve detaylı işler için vazgeçilmez oluyor. Genelde numaraları olur, boyutları buna göre belirlenir. Kristal boncuklar parlak ve gösterişli işler için harika. Cam boncuklar ise benim favorim. Hem parlak hem dayanıklı. Ben genelde bunları kullanıyorum. Bana sıkça bunların ölçüsü ne diye soruyorsunuz. <laughs> İnanın ölçüleri yok, hepsi rastgele. Boncuk iğnesi normal iğnelerden farklı olarak aşırı ince, esnek ve uzundur. İnce olması önemli çünkü bazı boncukların delikleri cidden çok dar. İğne numarası büyüdükçe iğne inceliyor. Açıkçası ben tuhafiyeye hangisi daha uygun diye sormuştum. Boncuk ipi normal dikiş ipinden biraz farklı. Daha dayanıklı ve daha esnek. Ayrıca boncukları rahat geçirecek incelikte. Düğüm tutma kabiliyeti de yüksek. Misina ise genelde iki türde oluyor. Benim bildiklerim plastik ve tel. Özellikle kolye ve bilekliklerin uzun ömürlü olması için tercih ediliyor. Hatta tuhafiyeden almak yerine balıkçı malzemeleri satan yerlerden çok daha uygun fiyata bulabilirsiniz. Ne işleyeceğinize göre değişiyor ama tok kumaşlar işlemeyi kolaylaştırıyor. Başlangıç için esnemeyecek bir kumaş özellikle keçe büyük kolaylık sağlıyor. Ben öyle başladım. Organza kumaşı henüz denemedim ama saydam bir arka plan istediğimizde genelde tercih edilen buymuş. Tela kumaşın arkasına destek vererek önüne çizdiğimiz tasarımı işlememizi kolaylaştırıyor. Yapışkanlı ve dikişle tutturanlar olarak ikiye ayrılıyor. Yapışkanlıyı suda iyice yıkamak gerekiyor çünkü yapışkanı kalabiliyor. Ekstra olarak küçük bir makas mutlaka gerekli. Metal halkalar, zincirler, anahtarlık uçları yapılan tasarıma göre gerekli olabiliyor. Boncukları saklamak için plastik kapaklar, ip uçlarını sabitlemek için de çakmak gerekli olabilir. Şimdilik bu kadar. İlerleyen bölümlerde atladığım bir şey olursa mutlaka eklerim. Basit tekniklerden başlayıp her adımını çektiğim birkaç projeyle devam etmeyi planlıyorum. Görmek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım.